Şimdi şeytanla Yahya aleyhisselam karşılaşmış. Yahya aleyhisselam şeytanla karşılaşmış. Yahya aleyhisselamı kimin oğlu Yahya aleyhisselam? Bak hangi direkle topu kafa, herifin kafasına vurduğunu biliyorsun. Topçunun hangi topçunun hangi kafasına vurduğunu biliyorsun, hangi direkle vurduğunu. Yahya aleyhisselamın kimin oğlu olduğunu bilmiyor. Ondan sonra Allah'ım cennetin en güzel yerine al bizi. Amin. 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 İşte Allah merhametli. Zekeriya'nın oğlu. Zekeriya aleyhisselamın oğlu. Yahya bin Zekeriya. Zekeriya kim diyecek şimdi? İnşallah öyle bir şey demiyorsunuz yani. O da bir peygamber. Şeytanla karşılaşıyorlar. Diyor ki ya bana insanlarla olan diyaloğunu anlatır mısın diyor. Yahya aleyhisselam bana diyor insanlarla olan diyaloğunu anlatır mısın diyor. Diyor ki insanlar üç sınıftır diyor. Bizim için diyor. Şeytan ve tayfası. Nasıl yani diyor. Bir grup senin gibidir diyor. Günah işleyemez, işlemezler. Onlarla bir türlü baş edemeyiz. Hiçbir şekilde onları kandıramayız. Yani bu peygamberler. Çünkü peygamberlerin ne sıfatı vardı? İsmet sıfatı vardı. İsmet diye bir isim yok. İs, sat var orada. İsmet. Dilimizi de mahvettiler. Ben adımı, ismimi gerçek mana gibi söylediğim zaman da kabasın diyorlar. Halil benim adım çünkü. Ama sen Halil diyorsun. Halil erkek koca demek. Erkek eş demek Osmanlıca'da. Bak bizi mahvetmişler. Neyse buraya nereden girdim? Ne anlatıyordum ben? He, üç sınıf insanlar peygamberlerin ismet sıfatı vardır. Ne demek o? Korunmuş demek. Sen niye oğluna İsmet ismini takıyorsun? Var mı İsmet aramızda? Varsa da söylemez ki bu dakikadan sonra. <laughs> Adın ne senin? Abdurrazak. <laughs> Söylemez. İsmet diye isim takılır mı bir evlada ya? Takılır mı? Sen korunmuş musun günahtan? İsmet olur mu ya? O peygamberlerin peygamberlere özel bir sıfatı. İsmet demek günahtan korunmuş demek. Ben korunmuş muyum? Sabah akşam günah işliyorum ya. Sabah akşam. İsmet diye isim mi olur? Peygamberlerin ismet sıfatı var. Üç sınıf insan var. Biri senin gibi. Sizle baş edemiyoruz demiş. Günaha sizi sokamıyoruz. Peki ikincisi demiş. Oho onlarla demiş bir çocuğun topla oynadığı gibi oynuyoruz. Oyuncakla oynadığı gibi oynuyoruz. Her türlü pisliği yaptırıyoruz demiş. Kim onlar? İşte Allah'ın dininden uzak olan herkes. Top gibi oynuyoruz. Bir de bu grup var ki ne onları yenebiliyoruz ne de onlardan vazgeçebiliyoruz. Kim onlar? Bunlar günah işleyenler. Kandırıp da günah işlettirdiklerimiz. Bunlardan vazgeçemiyoruz, günah işlettiriyoruz ama akabinde hemen tövbe ediyorlar, bizi yeniyorlar demiş. Bu gruptan demiş ne galip gelebiliyoruz ne de vazgeçebiliyoruz. Herhalde biz bu gruptanız inşallah. Ama sakın şeytanın kendisiyle top gibi, oyuncak gibi oynadıklarından olmayın.